Herkese bugün kardeşime bir tane şaka yapacağız. Klana katılma şakası. Başlayalım. Bu güzel. Biraz try hard bir skin olduğu için muhtemelen beğenecektir. Bu hangisiymiş? Click. En sonundakinden gideceğiz. Clan evet. Next. New clan. Şuradan tamam. Sonra şöyle. Direkt welcome. Buradan bakalım kimleri yapmışız. O turn line. Neon. Gallery. Line Neon. Arkadaşlar geri geldim. Selam. Fortnite oynuyorsun herhalde. Oyunda iyi misin? Seni, daha doğrusu seni bana benim, seni benim klanıma önerdi. Güzel oynuyorsun dedi. Aramaya yazık. W D yok anlar troll olun. Evet. Onun postunu atacağım. Aa dur lan. Dur. Hayır.
Oraya geç çabuk. Kaç bin diye sorduk. Herhalde bu şaka kısa sürmesi lazım. Çünkü yani vallahi gidecek çocuk, küsecek. Çünkü zaten klanımız var beraber. Herhalde anladı, cevap vermedim ya öbür mesajlarına öbür hesaptan. Hesabını toplamı güzel. Türk Arena puanı kaç? Ha. Direkt iyi yazacağım çünkü klana olumlu bakma, çocuğa olumlu bakacağız ya. Çocuk değil mi Mert ya? Ay yani daha şaka olduğunu bilmeden siniri bozuldu. Mete demeseydim zaten iyi Fortnite oynadığını anlayamaz, gerçekçi olamam. Ha, Batu'dan bahsediyor herhalde. Tüm paralı ay turnuvalardaki turnuvalardaki en iyi başarın nedir? Nasıldır? Ah. Arkadaşlar. Mert'e söyler. Girdiğime umursamam, bazen çok çabalarım.
Böyle gülücük atalım. Kalp attı herhalde, yanlışlıkla olması lazım. Şimdi tamam. Klana gelmek istiyor musun? Bunu muhtemelen arayacağım. Heh. Dur. 5 kişi var klanda. %185 klana gidelim. Hangisi videolarınızı izliyorum. Ona göre belirliyorum. Ama yapacağız. Yakın bir süre. Hayır, Batu diye birisi yok klanda. Onu tanıyorum. Allah korusun. <laughs> Hayır dedim, bu da o zaman gelme şansım var. <laughs> Metin'in kardeşi. Evet. <laughs> Oynamıyor. <laughs> Oynayamıyor yani. Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar Batu geldi gülme sesinden. Şimdi yanımda. Sessiz oku Batu. Oynayamıyorum. <laughs> Sizin klana gelme ihtimalim var diyor. <laughs> Neyse yazıyor bak. <laughs> Allah'ım çok güzel oluyor ya. Neyse. Batı'ya.
Şunu tıklasınlar onu.
Hayır yok, onları okuyorum. Dur.
Neyse klanınıza gelmek yani gelirim belki ama TikTok klana gideceğim gibi gözüküyor. Madrid. Batu'yu boş verelim. Düşündükçe sinirleniyorum. Yapma Batu, tamam bak inandırıcı olsun. Klansız kalırım. Ay ya.
Vallahi söveceğim.
Allah'ım çıldıracağım.
Vallahi söveceğim onlara.
Tamam.
Ben yakında sövmeye gideceğim ona.
Aramaya müsait misin? Tamam.
Ara sen ara.
Sana ister ben Mete. YT için şaka yaptım. Yayınlamakta sıkıntı var mı? Şaka. Şaka.
Vallahi.
Fake. Clan. <laughs> Ha Mete. <laughs> Ama ciddiyim. <laughs> Batu varsa VGC'de. Batu yanımda. Batu var. Batu varsa VGC'den çıkarım klandan. Hadi Batu bay bay, uğurluyoruz seni. Şaka yaptım.
Piç.
Bilmiyorum belki. Oğlum kendisini geliştirsin. Harbi ama ya öyle gelsin klana lütfen.
Amına koyayım, o killeri kim alıyor?
<laughs> O killeri sen çalıyorsun işte. <laughs> Veya VGF kla altyapı yapalım. Olabilir aslında ya. Altyapı. Arkadaşlar klana gelmek istiyorsanız bana
Altyapı ama altyapının müdürü benim.
2 2. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Bence çok güzel bir şaka yaptım. İleriki zamanlarda görüşürüz. Bu arada niye mikrofonluyum? Çünkü belli ki telefondan yapıyorum. Böyle güzel bir şey yaptım. Bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.